Uh, changes.
So it's also you keep in genetics of uh, species as a, as a genetic bank.
Yani yetiştirmeyi yaptıktan sonra size yeniden yeni o yetiştirdiklerinden de orijinal tohum veriyorlar.
Tabii, kesin, tabii. Yes.
No, it's really interesting because I just talking with my colleague because he's main director for agriculture in the income they get from this, from this from the land. So the profit they make if they see this.
İkinci, üçüncü ürünü de alıyorsak laboratuvar çalışmasına gidiyor. Sonra yerel tohum olarak rafta yerini alıyor. Daha büyük parsellerde çoğaltmaya başlıyoruz.
Türkiye'ye çeşitli temaslarda bulunmak üzere ülkemize gelen e, Karadağ Tarım, Orman, Su Yönetimi Bakanımız Sayın Alexander Stoic ve ekibinde Orman Genel Müdür, e, Tarım Genel Müdürümüz, Karadağ Tarım Genel Müdürü ve Arıcılık Sektör Başkanı'nı misafir ediyoruz Bodrum'da. Biz Bodrum Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılında Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzü kurarak ciddi bir faaliyet alanı oluşturduk. Ee, Sayın Bakanımızı, Karadağ'dan gelen Sayın Bakanımız ve misafirlerimizi Bodrum'a, özellikle Bodrum'da tarımsal çalışmalardaki meraklarını ve bu birlikte işbirliği için bizleri ziyaretleri çok önemlidir, anlamlıdır. Biz kendilerini misafir etmekten mutluyuz. Ee, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Tarım Bakanımız, Karadağ Tarım Bakanımız ve değerli bürokratlarına öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, Bakanımız bugün e, Bodrum'da e, faaliyet alanımızda olan tarımla ilgili iş ve işlemlerimizi görmek üzere bir takım ziyaretlerde bulunmaya başladı. Şu an bulunduğumuz alanda da e, tohum merkezimizi, Tarım Ar-Ge ve Yerel Tohum Merkezimizi ziyaret ettiler. Kendilerinin ülkesinde yerel tohuma yönelik herhangi bir çalışma olmadığını, bu fikrin nereden geldiğini gibi konulara merak saldı kendisi. Biz de konuyla ilgili gerekli araştırmaları yaptık. Yerel tohumla ilgili iş süreçlerimizi kendisine anlattık. Kendisinin de ülkesinde böyle bir model geliştirmek istediğini belirtti.
And today I'm here in the Bodrum, invited by my friend Mister Bülent Kaya. I have a very, very good chance to see one of the great idea what Bodrum municipality do in the name of the agriculture. And this is uh, something which was a very useful idea, which I want to, uh, uh, I also want to have it in my country.
Dünden itibaren de Bodrum'da e, devam eden e, ziyaretleri esnasında e, böyle bir yerde, <clears throat> böyle bir e, tohum merkezindeki deneyimlerinin son derece kendisi için ilginç olduğunu, e, böyle bir e, deneyimi kendi ülkesi içinde e, denemek adına bir takım e, düşüncelerinin olabileceğini, kendisi için farklı bir e, tecrübe olduğunu ifade etti. E, dolayısıyla buradaki yetiştirilen tohumların e, üzerinde yapılan çalışmalar ve e, gelecek dönemlere aktarılması ile ilgili e, farklı çalışmaların e, kendisi için son derece memnuniyet verici olduğunu ifade etti. Agricultural uh, school and the just uh,
Thank you very much.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Mahalle köylerinde yaptırdığım
This, uh, this uh, model uh,
Milas'tır bunun ismi. Ladik modeli. Her şey yüzde
Milas Ladik.
is, is local ve bölgesel kalkınmanın çok güzel bir örneği.
Evet. Aynen.
E, köylülerle işbirliği yapılarak
Tabii tabii. Tabii.
And plus tradition and uh,
ve artı gelenek, geleneğin yaşatılması.
Köprüyü alın abi, bir yere götürün ya.
Bakın böyle dokunuyor, evet.